Merhaba arkadaşlar, BitCoşar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün önemli bir haber var. İlk önce onu değerlendirelim. E, etkileri ne olur onu konuşalım. Ardından e, grafiğe geçeceğiz, Bitcoin grafiğine ve e, olası fırsatları görmeye çalışacağız. Şimdi bu önemli haber bu arkadaşlar. Fed Başkanı faiz kararı hakkında bir açıklama yaptı. Umarım bizim e, web sitemizi takip ediyorsunuzdur. Orada son dakika haberleri sizlere yetiştirmeye çalışıyoruz. E, web sitemizin Telegram kanalına da mutlaka katılın. Bu önemli gelişmeleri anında bildirim olarak alabilirsiniz. Şimdi Powell e, bugün Kongrede Merkez Bankası'ndaki enflasyonun e, yani rekor enflasyon oranıyla mücadele edebilmek için kilit faiz oranını bu ay yükseltmeyi planladığını söyledi. Burada da ifade etmiş işte bu faizin hedef aralığın, fon oranı için hedef aralığın, yani faizin yükseltilmesine uygun olacağını umuyoruz demiş. Peki bu toplantı ne zaman? on altı Mart. Şu anda bütün herkes bu Mart ayına kilitlenmiş durumda. Gözler Mart ayındaki bu toplantıda arkadaşlar, Fed toplantısında. Çünkü Fed epey bir zamandır faiz arttıracağını zaten söylüyor. Peki faiz arttırır mı? E, açıkçası ben e, faiz arttıracağını düşünmüyorum. Her ne kadar arttıracağız deseler bile. Niye? Şimdi arkadaşlar şundan ötürü ben faiz arttıracaklarını düşünmüyorum. Birincisi savaş var ve bu savaşın etkileri Amerika'yı da etkiliyor, yani Türkiye'yi de etkiliyor, tüm dünyayı etkiliyor arkadaşlar. Ne yani en ufak bir yerde bir savaş bile olsa, çünkü artık dünya bir köy haline geldiği için e, hepsi birbiriyle bağlı, bağlantılı. Dolayısıyla her şeyi etkiliyor. Bu savaş ortamında bir de böyle bir faiz artışı gelirse e, zaten küresel piyasalar çökmek üzere ve bu faiz artışı parasal sıkılaşma demek. Bu parasal sıkılaşma e, küresel piyasaların patlaması anlamına geliyor bir nevi. Ve dolayısıyla ben bunu kaldıracaklarını çok düşünmüyorum. Hatta Fed Başkanı faiz arttıracağız dediğinde de ben şaşırmıştım. Nasıl yani hani demiştim. Dedim bekleyelim bakalım hani o tarihe kadar arttıracak mı gerçekten. Çünkü gerçekten bu faiz artışı sıkıntılı bir durum. Hani e, normalde oran çok düşük aslında ama buradaki sıkıntı şu, borçlanma maliyetleriyle alakalı sıkıntı. Hani mevduat faizi gibi düşünmeyin. Borçlanma maliyetleriyle ilgili olduğu için doğrudan e, bu da ekonomiyi ciddi anlamda etkiliyor. Faiz e, normalde sıfır nokta elli puan artıracaklardı ama bunu muhtemelen sıfır nokta yirmi beş puan arttıracaklar. E, faizi. Dediğim gibi bu küresel piyasaları patlatma potansiyeline sahip. Kripto piyasasında ne olur onu söyleyeyim. Şimdi bana kalırsa kripto piyasası bunu çoktan fiyatladı. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim. Yani şimdi bu adamlar epey bir zamandır zaten faiz arttıracaklarını söylüyorlar. Bizim maalesef öz eleştiri yapacağım burada. Türkiye'deki gibi, bizim ülkemizdeki Merkez Bankası gibi çat işte gecenin bir saatinde faiz şu faiz bu demiyor veya bir günde o toplantı sonrası hiç, yani toplantıdan önce hiçbir belirti yok. Ne yapacağın, ne edeceğin hiçbir bilgi yok. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, hiçbir ön hazırlık yok. Anında karar çıkıyor mesela, değil mi? Bizde maalesef öyle. Ama bu adamlar da öyle değil. Bu adamlar ne yapıyor? İşte belki bir sene öncesinden Fed toplantılarında bunu söylüyor e, vatandaşa ki yani ona göre kendinizi hazırlayın, gardınızı alın. Bakın durum kötüye gidiyor. Seneye altı tane faiz artışı yapacağız. Yani bu kadar netler. Dolayısıyla bu tavırları, yani bu ön, önden bilgi hazırlık verdikleri bu tavırları karşısında ben kripto piyasasının bunu çoktan fiyatladığını düşünüyorum. Zaten epeydir de kaç aydır da düşüyoruz zaten kriptoda, biliyorsunuz. Ben işte onun bununla alakalı olduğunu düşünüyorum tamamen. Yoksa bizim Aralık ayında işte Bitcoin'de yüz bin dolar seviyelerini görmemiz gerekiyordu. Ama bu ortalığı karıştırdı bu durum. Bu yüzden ben e, kripto piyasasında bu, yani on altı Mart'ta bu faiz kararı açıklandığında tamam belki o gün için etkisi olabilir olumsuz ama çok etkili olacağını düşünmüyorum. Yani bir düzeltme gelir belki ama tekrar yine Bitcoin'in yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Bunun dışında bir de şöyle bir tezim var. Ben hala e, her ne kadar bir on on beş günlük bir süre kalsa bile faiz arttıracaklarını düşünmüyorum. Hatta ve hatta parasal sıkılamaya geçtim, parasal genişlemeye gideceklerini düşünüyorum bu savaştan ötürü. Çünkü e, ortalık karışık ve e, insanlar zaten bu enflasyon yüzünden bayağı bir e, şu anda zor durumdalar. Yani tüm dünyada böyle. E sen bir de öyle bir ekonomi yara- oluşturmuşsun ki devamlı para basarak, karşılıksız para basarak piyasadan varlık alımı yapıyorsun ve var, piyasayı şişiriyorsun. Şimdi de diyorsun ki ben faiz arttıracağım. Yani bu çok büyük bir sıkıntı. Şöyle düşünün, hasta bir adam, siz bu adama devamlı bir ilaç veriyorsunuz, tamam mı? Ee, yani o anlık ona iyi gelen bir ilaç veriyorsunuz. Devamlı bu ilacı veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz. Adam artık vücut alışmış, gidiyor, ilerlemiş. Ondan sonra <laughs> diyorsunuz ki ben bu ilacı yarın vermeyeceğim. E ne olur? O adam ölür. İşte piyasalar da böyle. Sen devamlı varlık alımı yapa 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 zaten piyasaları şişirdin. E şimdi de diyorsun ki parasal sıkılaşmaya gideceğim. Bu yüzden bunun etkisi çok büyük olur diye düşünüyorum. Bundan ötürü de ben hala Parasal sıkılaşmaya gideceklerini düşünmüyorum. Hatta o tapering dediğimiz e, olayı bile iptal <laughs> edeceklerini düşünüyorum. Bu anlamda ekonomistlerin bayağı bir karşısında duruyorum. Belki <laughs> birçok ekonomist bu söylediklerimi dinlese hani bana güler. Ama öyle yani. Benim düşüncem şu anda bu. Ben böyle düşünüyorum. Bunu çünkü bu büyük bir olay. Hakikaten küresel piyasalar için. Kripto için de bence sıkıntı yok. Yani o günlük bir düşüş gelebilir ama onun çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Evet, bu haber önemliydi. Bunu sizlere değerlendirmek istedim. Şimdi grafiğimize, analizimize geçelim. Evet, şu anda Bitcoin'in dört saatlik grafiğini açtım. İlk önce dört saatlik grafikten inceleyeceğiz. Ardından günlük grafiğe ve haftalık grafiğe bakacağız ve yorum yapacağız. Şimdi Bitcoin'de kırk beş dört yüz dolar seviyesini gördük bugün. Fakat ben bunun şuradaki, bakın şuradaki stopları temizlemek için geldiğini düşünüyorum zaten. Dolayısıyla temizledi de. Hatta şurada da bakın şu seviyede de stoplar var muhtemelen. Buraları da temizlemek için şuraya da bir fitil atıp tekrar aşağı yoluna devam edebilir. Biliyorsunuz YouTube Short, Shorts videosu çekmiştim ve orada ne demiştim? Bitcoin'de kırk iki bin dolar, işte kırk bin dolar, yani şu bölge, şöyle göstereyim. Ne demiştim YouTube Shorts videosunda? kırk iki bin dolar ile kırk bin dolar bölgesi, yani burası. Burayı tekrar test edebilir. Niye? Birincisi R S I'da aşırı alım bölgesindeyiz. Tamam mı arkadaşlar? İkinci sebep ise şu, kırk bin ile kırk iki bin dolarda, daha doğrusu kırk iki bin dolar seviyesinde
C M E boşluğu.
bulunuyor ve orayı doldurmamız lazım. Muhtemelen Cuma günü kapanışından önce de bu kırk iki bin dolar seviyesindeki boşluğunu dolduracağız.
C M E.
Ben öyle bekliyorum. Dolayısıyla bu yüzden buraları tekrardan test edebiliriz. Bu bölgeyi özellikle tekrardan test edebiliriz. Ama bu bölgeyi test etmeden önce hani buraya da bir fitil atıp buradaki stopları temizleyip hani ondan sonra burayı test edebiliriz. Burası aynı zamanda bence benim için bir giriş bölgesidir, bir alım fırsatıdır. Çünkü makroda piyasa iyiye gidiyor şu anda. Ee, İnşallah daha da iyiye gidecek, beklentilerimiz o yönde. Evet, şimdi bu anlattıklarım bir kenarda kalsın. Şimdi yine dört saatlik grafikte bir formasyonu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle birazcık uzatayım. Heh.
Bakın arkadaşlar, bir ikili dip formasyonu var burada dört saatlikte ve şu çizgi boyun bölgesi dediğimiz direnç çizgisi, yani şu çizgi şöyle gidiyor ve burada ikili dip formasyonunda genelde yükseliş gelir ve yükseliş geldikten sonra da muhtemel hareket şu şekilde olur arkadaşlar. İlk önce burayı kırar. Burayı kırdıktan sonra şöyle bir hareket yapar. Bir sonraki dirence doğru. Bir sonraki dirençten tekrar bir şey yapar. Retest yapar. Bir alttaki destek olur bu sefer. Buradan da tekrar hedefe gider. Buradaki hedef de şu. Şöyle göstereyim. Bakın ikili dip formasyonunda genelde şöyle çalışır. Boyun çizgisi kadar, yani H yükseklik dediğimiz olay şurası. Bu kadar yükseliş gelir. Bunu buraya koyduğumuzda da bakın elli sekiz bin dolar seviyelerini gösteriyor. Zaten elli sekiz bin dolarda da e, direncimiz var. Tamam mı? E, yani bu formasyon çalışırsa elli sekiz bin dolarları Bitcoin'de görebiliriz. E, bunu da nasıl görebileceğimizi, nasıl bir senaryoyla görebileceğimizi şu şekilde size gösteriyorum. Burada da önemli olan, bakın arkadaşlar, yukarı kırılım beklemek şart. Ee, eğer burayı hedefliyorsan, şimdi mesela ne dedik? kırk ikiden girersin, kırk beşten çıkarsın, kırk dörtten çıkarsın. O ayrı. Ama zaten önceki videolarımda da söylemiştim. Ee, kırk ikiden giriyorsan kırk altıyı kırk beşi bekleme. Hani kırk dört, kırk dört beş yüz, kırk beşte çık demiştim değil mi? İşte sebep bu. Yani oradaki maksat o fiyat dalgasını yakalayabilmek. O yüzden şimdi burada da kırktan kırk ikiden diyelim girdin olaya. kırk altıyı hedefleme. kırk beşte dirençten sen çık. Tekrar sana alım fırsatı verecek. O alım fırsatı da bu formasyona göre olacak muhtemelen. Nasıl olacak? Yukarı kırılımı bekleyeceğiz. Burada yukarı kırılım gelecek. Kapanış yapacağız üzerinde. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Şuradan bakın kırk beş sekiz yüz diyor mu? Siz bunu kırk altı bin dolar olarak düşünün. dört saatlikte kırk altı bin dolar üzerinde bir yeşil mum yaptığımızda, kapanış yaktı, yap, yaptığımızda ne olacak? Buradan trene atlayacağız. elli iki bin dolarda direncimiz bulunuyor. Buradan mesela çıkabiliriz, çıkmaya da biliriz. elli sekizi bekleyebiliriz ama day trade yapanlar, hızlı işlem yapanlar buradan çıkıp tekrar short açmasın buradan. Çünkü e, yükseliş trendinde olduğumuz için belki bu hareket gelmeyebilir. Ben sadece olası, yani muhtemel durumu söylüyorum. E, o yüzden short girmeyin. E, trendin tersine işlem yapmayın hiçbir zaman. Nasıl akarsuyun tersine yüzerseniz boğulursunuz. Aynı öyle. Burada bunları veriyorum bilerek, yani senaryo bu şekilde oluyor genelde. E, bu formasyonlar bu şekilde çalışıyor. Zaten formasyon ne demek? Daha önce bu hareketler defalarca gerçekleşmiş ve hep aynı çalıştığı için formasyon adını almış.
Yani bunda da böyle olma ihtimalleri daha yüksek. Tabii ki garanti değil ama biz teknik analiz üzerinden ilerleyeceğiz. Buradan giren birisi için de şurası yüzde on üç buçukluk potansiyel bir kar demek eğer bu formasyon çalışırsa. Tamam, bunu aldık. Ondan sonra burada işlemi kapatabiliriz. Kapatmayıp burayı da bekleyebiliriz. Burayı da beklersek ne olur? Ee, yine buradan göstereyim. Şöyle bakın. Potansiyel yüzde yirmi beşlik, bakın yüzde yirmi beşlik potansiyel bir işlem fırsatı doğabilir burada. Bunu dikkate alalım. Ona göre aksiyon alırız. Eğer burada şey olmazsa da, yani normalde kırılım geliyor yukarı yönlü olarak, ardından bir retest yapar. Retest'ten tekrar hedefe gider. Ben burada nasıl yaparım? Kırılım gelince işleme girerim. elli ikide e, karımı alırım. Ardından retest yaparsa retest'ten, yani kırk altı bin dolardan tekrar girerim. Buradan çıkarım. Hani e, bu şekilde bir trade planı e, çalışabilir. Bilginiz olsun. Size de bunu alım fırsatı olarak burada e, göstermek istedim. Bakın yukarı kırılım beklemek şart. Tekrar söylüyorum. Yukarı kırılım gelmezse sıkıntı. Yani yukarı kırılım gelecek ki bu formasyonun çalıştığını görebilelim. E, yukarı kırılım gelirse girebiliriz. Onun dışında onun dışında e, alt bir fırsat e, dediğim olay da şu. Mesela ne dedik? kırk iki bin dolara bekliyoruz değil mi?
C M boşluğu.
Niye? Çünkü var. Burası mesela bakın kırk iki bin dolara geldi diyelim e, fiyat. Biz kırk iki bin dolardan işleme girersek yine şu direncin üzerinden değil şuralardan çıkmamız lazım bizim işlemden. Tamam mı? Yani kar almamız lazım. Aldıktan sonra eğer yukarı kırılım gelirse tekrar oradan gireriz. Garanti olsun diye. Ama burada kısa vadeli bir işlem fırsatı var. Buradaki eğer bu çalışırsa ne olur ona da bakalım. Yani buradan da buraya yine yaklaşık bakın yüzde on, yüzde sekiz, tamam mı? Ee, bir kar fırsatı doğabilir. Bilginiz olsun. Bu dört saatlik grafikti. Şimdi günlük grafiğe bakacağız. Ardından bir de haftalık grafiğe, bir makro görünüme bakalım ne durumdayız. Şunu e, özellikle ifade edeyim arkadaşlar. Şu an günlük grafik açık. Bu kırk altı bin dolar direnç çizgisini kırarsak e, kripto markette, yani bütün tüm markette e, büyük bir patlama görebiliriz. Yani kırk altı bin dolar önemli bir seviye. E, zaten biliyorsunuz ben bu senenin e, yine birçok kişinin aksine Bitcoin e, ve altın e, yılı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, çok ciddi sıkışmalar var. E, özellikle altında da mesela. E, ben hala bu görüşümü koruyorum, bu düşüncemi koruyorum. Bütün pozisyonlarımı da buna göre şu anda bekletiyorum. Ee, dediğim gibi yani kırk altı bin dolarda kırılım gelirse bu kırılım şahane olur. E, altlara da çok fazla faydası olur. E, bilginiz olsun. Burada tek sıkıntı, tek sıkıntı, e, onun özellikle altını çizeyim. Mesela bakın günlük grafiği açtım. Şu alt trend çizgimiz var ya, zaten bakın yükseliş Kanaldayız. Şuranın kırılmaması lazım. Yani bunu şey gibi düşünün. Ee, hani burası otuz beş şey otuz üç otuz dört ama otuz gibi de düşünebilirsiniz. Yani otuz üç bin doların altında, otuz bin doları altında, yani buralara gelirsek yandık. Hani bir kapanış görürsek o zaman yandık. O çok tehlikeli çünkü direkt piyasayı, şey, ayı piyasasına dönme ihtimali var. Bilginiz olsun.